Bugünkü dersimizde üçüncü sınıf bölme işlemi problem çözümü üzerinde duracağız. Bundan sonraki derslerimizle ilgili etkinliklerimizi videonun altında bulunan açıklamalar kısmında bulabileceksiniz. Lütfen öncelikle bu etkinlikleri indirmeniz mümkün ise indiriniz. İndirdikten sonra bir çıktısını alınız ve dersimizi bu etkinliklerle birlikte takip edebilmenizi tavsiye ediyorum. Karşılaşabileceğimiz temel problem çözümüne bir önceki dersimizde değinmiştik. O problem kalıpları çok fazla karşımıza çıkar. Bu dersimizde de nispeten biraz daha detaylı problemler çözeceğiz. Dikkat etmeniz gereken şey problemlerden ziyade problem kalıplarıdır. Çünkü problem kalıpları aynı kek kalıbı gibidir. Nasıl ki siz kek kalıbının içerisine istediğiniz malzemeleri katmada özgür iseniz, problemler de problem kalıplarının içerisinde istediği gibi özgürce dolaşabilirler. Onun için problem kalıplarına dikkat ediniz. Bir de bu dersimizde işlemin aslında çok önemli olmadığını sizlere hissettirmeye çalışıyorum. İster zor problem olsun, ister kolay, dikkat etmeniz gereken ana unsur problemi anlamak, stratejileri belirlemek ve iyi bir muhakeme edebilmektir. Gününüz matematik olsun diyorum ve yine mi matematikten yeniden matematiğe yolculuğa çıkıyoruz. Haydi bakalım. Sevgili çocuklar, bu dersimizde dört tane problem çözeceğiz. Bu problemlerin sırasıyla birbirinden daha bir önceki dersimizde çözmüş olduğumuz problemlerden birazcık daha farklılaşacaktır. Bundan dolayı bu problemlerin çözümünü problem kalıpları üzerinde düşünebilmenizi istiyorum. seksen sayısının çeyreğinin yarısı kaçtır? Öncelikle problemimizi anlamamız gerekiyor. Onun için de çocuklar verileni yazmamız gerekiyor. Verilenimiz nedir? seksen sayısı. seksen sayısının nesi verilmiş? Bizden nesini istiyor? Çeyrek var. Bir de ne var verilen? Yarım var. Bakın bunları birbirine karıştırıp çorba etmenin bir anlamı yok. İstenilen ne? İstenilen ise seksen sayısının çeyreğinin yarısı. Bizden ne istiyormuş çocuklar? seksen sayısının, evet, bir daha yazmamız gerekiyor. Çeyreğinin, çeyreğinin yarısını istiyor. Hmm, düşünüyoruz. Peki bu işlem için bir şekil çizebilir miyim? seksen tane, seksen tane yuvarlak mı çizeyim? seksen tane çikolata mı çizeyim? Şeker mi çizeyim? Ceviz mi çizeyim? Ne çizeyim? seksen sayısını ben nasıl gösterebilirim? seksen sayısını çocuklar şu şekilde bir modelle gösterebilirim. Öncelikle benden ne istiyor? seksen sayısının çeyreğini istiyor. Peki ben bu modele ne demiştim? seksen demiştim. Bu seksenin çeyreği nedir çocuklar? Şöyle çiziyorum. Bu yarısı oluyor. Yarısının Yarısı da benim neyim oluyor? Çeyreği oluyor. Çeyreği çocuklar şurası olabilir mi? Her bir bölüm nedir? Çeyrektir. Bir önceki derslerinizden bunu bilmeniz gerekiyor, sınıflarınızdan. Bu her birinin ismini biz ne diyoruz? Çeyrek diyoruz. Peki burası çeyrek ise çeyreği de kırmızı kalemle çizeyim mi? Bakın seksen sayısının çeyreğini bulduk. O zaman ne yapmamız gerekiyor? seksen sayısının çeyreği burasıysa bu çeyreğin bizden nesini istiyor çocuklar? Yarısını istiyor. Yarısı da şu mudur? ikiye böldük. Yarısı da tam burasıdır. Şimdi biz ne yaptık çocuklar öncelikle? seksen sayısını kaça böldük? bir, iki, üç, dörde böldük. dörde böldükten sonra bir parçayı aldık ve onu ne yaptık? Kaça böldük? ikiye böldük. Bakın şekli çizerken zaten benim çözümüm de ortaya çıkıyor. Peki ne yapmamız gerekiyor çocuklar? seksen sayısının çeyreği dediği için ne yapıyormuşuz? dörde bölüyormuşuz. sekizin içerisinde dört var mı? Var. Kaç kere var? iki kere. iki kere sekiz, iki kere dört, sekiz. sekizden sekiz çıktığımda sıfır kalır çocuklar. Bakın sıfırın içerisinde dört yok. Kalanım yok artık. Ben bu sıfırı kullandım mı? Kullanmadım. Kullanmadıysam hiç kalan tarafına bulaştırmadan ikinin yanına koyuyorum. Bakın bu bölme işlemlerini çözmemizin asıl sebeplerinden birisi de bu sayıları vermemin. Bir önceki derslerimizde hiç bu şekilde bir etkinlik yapmamıştım. Bölme işlemi çözümünde de bu sıfır eğer kullanılmıyorsa ne yapar? Bölüme geçer. O zaman şöyle bir genelleme yapabiliriz. Kullanılmayan sıfırlar nereye geçer? Bölümün yanına geçer. Bunu not alın çocuklar. Birazdan yazacağım zaten. Peki buradaki her bir bölüm, her bir çeyrek yirmi midir? Burası da yirmi midir? Bu çeyrek de yirmi eşit midir? Evet. Peki daha sonra ben ne yaptım çocuklar bu çeyreği? ikiye böldüm. Yani bu yirmiyi, bu aslında neydi? yirmi idi. Ben yirmiyi ne yaptım çocuklar? ikiye böldüm. Bakın ikinin içerisinde iki var mı? Var. Kaç kere? bir kere. bir kere iki, ikidir. ikiden iki çıktığımız sıfır kalır. Ben buradaki sıfırı kullandım mı? Hayır. O zaman hop hiç kalana bulaştırmadan buraya geliyor. Ve sonucu ne olarak buluyoruz? on olarak buluyoruz. Demek ki on, yirmi, yirmi, yirmi. Demek ki seksen sayısının çeyreği yirmidir. Çeyreğinin yarısı da ondur. Evet, şuradaki şu kuralı yazalım. Defterlerinize not alın çocuklar bunu. Bölme işleminde bölme işleminde bölme işleminde bölünende kullanılmayan sıfır bölüme geçer.
Evet. Bölme işleminde kullanılmayan sıfır bölüme geçer çocuklar. Bakın bunu şekil üzerinden zaten gösterdik. Hiçbir işlem yapmadan yapabilir miydim? Yapabilirdim. Şunu seksen olarak kabul ederdim. seksenin çeyreği diyor. seksenin çeyreği diyorsa çocuklar bakın sekseni ne yapardım? Çeyrek dediği için dörde bölmem gerekirdi. Kolay bölmeyi biliyorsunuz. Sıfırı saymayın. sekizi dörde bölün. Nedir? ikidir. Saymadığınız şurada bir sıfır vardı ya. Bu sıfırı da getirin ikinin yanına ne olur? yirmi olur. Her bir parçam ne oldu? yirmi oldu. Burası da yirmi midir? yirmidir. Sonra çeyreği şurası mı aldık? Hepsi çeyrektir aslında. Ben burada işlem yapıyorum. Burası yirmi olduğuna göre ikiye bölüyorum. yirmi ikiye bölerim. Çocuklar yirmi ikiye bölerken de aynı seksende olduğu gibi ne yapacaksınız? yirminin şurada sıfırını buraya koyun. Yani iki ikiye böl-, böl-, böldüğünüz gibi düşünün. ikinin içerisinde iki bir keredir. Bu kullanmadığınız sıfırı da getirin ondur. Her bir parçası da ondur. Bakın gördüğünüz gibi hiçbir işlem yapmadan da sonuca ulaşabiliyoruz. İşlem her şey değildir. Tanıyor musunuz Ali Rıza öğretmeni? Ali Rıza öğretmen sınıfında bulunan on sekiz öğrencinin her birine beş kalem vermek istiyor. Ancak o gün dokuz öğrenci gelmiyor. Ali Rıza öğretmen de elindeki kalemleri o gün derse gelen öğrencilerine dağıtırsa her bir öğrenci kaç kalem alır? Şimdi çocuklar verilen nedir? Verilen Ali Rıza öğretmendir. Mi acaba? Hayır. Verilen nedir? on sekiz öğrenci. Normalde bu sınıfta kaç öğrenci varmış? Bu sınıfta on sekiz öğrenci varmış. Ali Rıza öğretmen ne yapıyor? Her bir öğrenciye her bir öğrenciye kaç kalem veriyor? beş kalem. Her bir öğrenciye beş kalem veriyor. Vermek istiyor. Yani her bir öğrenci beş kalem verecek kadar kalemim var. Çünkü kalemlerine bir bakıyor. Şu kadar kalemim var diyor. Kaç öğrencim var diyor. on sekiz öğrencim var diyor. Demek ki diyor bir öğrenciye beş kalemim düşer diyor. Ve bu kalemlerini tutuyor sınıfında. Şöyle bir bağlam yapabiliriz. Ali Rıza öğretmen on sekiz tane öğrencisi var. O gün içinden kopmuş. Her bir öğrenciye beş kalem vereyim demiş. Gitmiş o gün kırtasiyeden her bir öğrenciye beş kalem olacak şekilde kalem almış. Ve ondan sonra bir gün sonra sınıfa gelmiş, bir bakmış ki sınıfta ne var yokmuş? dokuz öğrenci yokmuş. Peki bizden istenilen ne? Ali Rıza öğretmen de diyor ki ben o gün okula gelen öğrencilere kalem dağıtayım diyor. Kalemleri dağıtacağım diyor.
Diyor. Bakın bağlama anladık mı? Anladık. Ali Rıza öğretmen okul çıkışında kırtasiyeye gidiyor. Her bir öğrencisine beş kalem alıyor. on sekiz tane de öğrencisi var. Sonra bir gün sonra okula geliyor. Öğrencilerine sevinç içerisinde beşer tane kalem verecekken bir bakıyor ki çocukların dokuz tanesi yok. Ali Rıza öğretmen de diyor ki ya diyor çok üzüldüm ben bu duruma diyor. Siz gelmişsiniz diyor. Size mükafat olarak diyor. O gün sınıfta bulunan öğrencilere ben size diyor bu kalemleri paylaştırayım diyor. Bu, bu yeni durumda her bir öğrenci kaç kalem alır diyor. Peki bunun şekil olarak çizecek olursak nasıl çizeriz çocuklar? Ali Rıza öğretmen ne diyor çocuklar? Ben her bir öğrencime kalem alacağım diyor. Bu birinci öğrencisine kalemi, ikinci öğrencisinin aldığı kalem, üçüncü öğrencisinin aldığı kalem, dördüncü öğrencisinin aldığı kalem, beşinci öğrencisinin aldığı kalem, altıncı öğrencisinin aldığı kalem, yedinci öğrencisinin aldığı kalem, sekizinci öğrencisinin aldığı kalem, dokuzuncu öğrencisinin aldığı kalem. Sonra onuncu öğrencisini aldı, on birinci öğrencisini aldı, on ikinci öğrencisini aldı, on üçüncü öğrencisini, on dördüncü öğrencisini, on beşinci öğrencisi, on altıncı öğrencisi, on yedinci öğrencisi ve on sekizinci öğrencisine kalem aldı. Yamuk yamuk çizdim ya. onuncu öğrencisine kalem aldı. Şöyle on birinci öğrencisi, on ikinci öğrencisi, on üçüncü öğrencisi, on dördüncü öğrencisi, on beşinci öğrencisi, on altıncı öğrencisi, on yedinci öğrencisi ve on sekizinci öğrencisine kalem aldı. Peki her bir öğrenciye kaç kalem alacaktı? Beşer tane kalem alacaktı. Beşer tane her bir öğrencisine ne yaptı? Kırtasiyeye gitti. on sekiz tane öğrencisini bu şekilde çizdi. Her bir öğrencisinin tepesine beş, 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 beş yazdı. Ve sonunda ne oldu? Bunları hesapladı. O gün okula geldi, baktı ki Ali Rıza öğretmen öğrencinin dokuz tanesi yok. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tanesi yok. O zaman ne yaptı Ali Rıza öğretmen? Bu kalan buradaki dokuz tane öğrenciye bakın. Şuradaki dokuz tane öğrenciye ne yaptı? Diğer kalemleri verdi. Aslında onlar kimin kalemlerini aldı? Bu öğrencinin kalemini buna verdi. Bu öğrencinin kalemini buna verdi. Bu öğrencinin kalemini buna, bunun kalemini buna, bu öğrencinin kalemini buna, bu öğrencinin kalemini buna, bu öğrencinin kalemini buna, sekizinci öğrencinin kalemini sekizinci öğrenciye ve diğer öğrencinin kalemini de diğerine verdi. Bakın beş kalemi vardı. beş daha geldi. Kaç kalem oldu? Ben söylemeyeyim artık. Siz daha iyi bilirsiniz. Sustum ben. Şimdi bakın. İşlem olarak yapalım bunu. Şekil üzerinden sonucu zaten ulaşabildiniz. Bakın şekil üzerinden bu verilen onca şey yazdık. İstenilen onca şey yazdık. Ama küçücük bir şekilden ne oldu? Sonuca ulaşabildik. Ne yapmış Ali Rıza öğretmen? Sınıfında bulunan on sekiz öğrencinin her birine beş kalem vermiş. Her birine beş kalem verince benim elimde ne oluyor çocuklar? on sekiz tane beş oluyor. O zaman on sekizde beş çarpacağım. beş kere sekiz. Evet, beş ile önce birler basamağını çarparım. beş kere sekiz kırkın sıfırı. Elde var dört.
beş kere bir beş. dört de elde dokuz, doksan yapar. Peki Ali Rıza öğretmen ne yapmış? doksan adet, evet çocuklar, kalem almış. Elinde doksan tane kalemle sınıfa gelmiş. Bir bakmış ki öğrencilerin dokuz tanesi yok. Kaç öğrencisi var zaten? on sekiz öğrencisi vardı. dokuz tanesi daha gelmezse ne olur? sekizden dokuz çıkmaz. Komşuya giderim. bir onluk alırım. sekiz ne olur? on sekiz olur. on sekizden dokuz çıktı mı? dokuz öğrenci dokuz öğrenci var. Peki ne yapacak Ali Rıza öğretmen? doksan tane kalemi dokuz öğrenciye dağıtacak. Dağıtalım mı? Bakın doksanı dokuza paylaştıralım. Ne yaptık çocuklar? Biz hep aynı tip bölme işlemi. Bunların üzerinde bu derste durmuş olduk biraz da. dokuzun içerisinde dokuz bir kere. bir kere dokuz dokuz. dokuzdan dokuz çıktı mı sıfır kalır. Bakın bir önceki kuralımızı hatırlayın. Bu sıfır hiç dokunmadığımız için direkt karşıya geçer ve on olur. Demek ki her bir öğrenciye kaç kalem düşer? Her bir öğrenci on kalem alır. Zaten burada beş kalemim vardı ilk durumda. İkinci durumda bu beş gelmezse ne olacak? beş kalemini diğer arkadaş alacak. Ve kaç kalem olmuş olacak? beş beş daha on kalemi olmuş olacak. Çok uzun bir soruyu küçük bir şekil üzerinde çözdük. Onca verilen yazdık. Onca istenilen yazdık. Bir sürü işlem yaptık ama azıcık bir şekil bizim işimizi gördü. Bakın bu şekilde bir muhakeme var. Muhakeme gücümüz ne kadar yüksek olursa sorunun çözümüne de o kadar kolay ulaşabiliriz. Devam edelim. Sıradaki soruya geçelim. Elif Betül günde on dört lira harcayarak parasını altı günde bitiriyor. Elif Betül parasını yedi günde bitirebilmesi için kaç T L harcaması gerekir? Bakın bir önceki soruya ne kadar da benziyor. Şimdi buradaki verilen nedir? Verilenlerimiz çocuklar. Elif Betül ne yapıyor? Günde hızlıca ne yazıyorum? on dört T L harcıyor. Ama kaç günde harcıyor? altı günde. O zaman şöyle olabilir mi? Günde on dört T L harcıyor ve altı gün bu şekilde para harcamaya devam ediyor. Daha sonra Elif Betül diyor ki bu durum böyle olmaz. Ne olur diyor. Onu da istenilen de görelim. İstenilen nedir? Elif Betül. Tanıyor musunuz Elif Betül'ü? Ben tanıyorum. Elif Betül ne yapıyor çocuklar? yedi günde kaç? yedi günde parasını bitirebilmesi için günde kaç T L harcaması gerekir?
Bitirebilmesi için yedi günde bitirebilmesi için günde kaç T L harcar? Evet, yedi günde bitirilme, bitirebilmesi için şuraya günde günde ekleyelim çocuklar. Burada eksik kalmış. Pekala. Verilen, istenilen şimdi ne var çocuklar? Şekil. Şeklimiz nedir? Şimdi Elif Betül günde kaç T L harcıyormuş? on dört T L harcıyormuş. Kaç gün harcam, harcamış çocuklar? altı gün. bir, iki, üç, dört, beş, altı günde harcamış. Peki ben size şunu soruyorum. altı günün her bir gününde kaç lira harcamış? on dört lira harcamış. Bakın her bir günün içerisinde on dört yazıyorum. Ben gün dediğim zaman yuvarlak kullanıyorum nedense. Büyük ihtimal saate benzettiğim için bir gün saatle ifade edebiliyoruz ya, ondan dolayı. Buradaki ifade nedir çocuklar? Elif Betül'ün toplam parası. Elif Betül bu toplam parasını ne yapıyor çocuklar? Kaç güne dağıtıyor bu toplam parasını? Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi güne dağıtıyor. O zaman ne yapacağım ben? Buradaki toplam parasını bulacağım ve yedi güne dağıtacağım. Bakın burada ne var? Bir dağıtma var. Dağıtma varsa ne vardır? Namı diğer bölme işlemi vardır. Peki çözüme geçelim. Çocuklar benim elimde kaç tane on dört var? Bakalım. bir, ikinci on dört, üçüncü on dört, dördüncü on dört, beşinci on dört, altıncı on dört. altı tane neyim var? on dördüm var. altı tane on dördün sonucunu bulalım mı? altı ile önce birler basamağını çarpıyoruz. Daha sonra onlar basamağını çarpıyoruz. altı kere bir, altı. altı kere. Evet, çözüme geçelim mi? Çözüm. Çocuklar, benim elimde kaç tane on dördüm var? Benim elimde altı tane on dördüm var. altı çarpı on dört. Önce birler basamağını, daha sonra onlar basamağını çarpıyorum. altı kere dört, yirmi dört. yirmi dördün dördü. Elde var iki. altı kere bir, altı. iki de elde sekiz, seksen dört. Demek ki Elif Betül'ün seksen dört lirası var. Bu seksen dördünü ne yapacak çocuklar? Buradaki yedi güne dağıtacak. Dağıtsın mı? Ne yaptım? Eşit olarak paylaştırdım. seksen dördü ne yapacak? yediye bölecek. sekizin içerisinde yedi var mı? Evet var. Kaç kere? bir kere. bir kere yedi, yedi. sekizden yedi çıktı mı? bir. Bu dört, birin içerisinde yedi olmadığı için buradaki dört aşağıya geliyor. on dördün içerisinde yedi kaç kere var çocuklar? iki kere. iki kere yedi, on dört. Çıkarttığımızda sıfır, sıfır. Elif Betül yeni durumda ne harcıyor çocuklar? on iki lira harcıyor. Peki. Normalde altı gün olduğu zaman ne oluyor çocuklar? on dört harcıyordu. Buna yedinci gün geldiğinde ne oldu aslında? on iki lira harcamış oldu. Sıra sizde. Zümra bir kitabı günde beş sayfa okursa on beş günde bitiriyor. üç günde bitirmesi için günde kaç sayfa kitap okuması gerekir? Bakın son çözdüğüm soruları çok benzer soru tipi. Bu soruyu da acaba dersimi anladınız mı, anlamadınız mı? Tabii ki de anladığınızı düşünüyorum. İnşallah bu soruyu da çözersiniz. Çözdükten sonra da altına cevabını yazmayı unutmayın. Özellikle bu soruyu Zümra'dan bekliyorum. Bir önceki soruyu Elif Betül çözdükten sonra çözdüğünü belirtsin lütfen. Ali Rıza öğretmenimizin de bir beğeni atmasını yahut da bir yorum yazmasını bekliyorum. Evet, dersimiz bitmiştir. Etkili ve verimli başka bir derste görüşmek üzere. Gününüz matematik olsun.